E T S ikiden hepinize merhaba arkadaşlar. Oslo Bergen arasındaki o muhteşem yoldayım şu anda ama tabii ki de Bergen'e gitmeyeceğiz. Yukarıya Hamar tarafına döneceğiz arkadaşlar. Buradaki yol gerçekten çok güzel ve ben burayı yayında geçmiştim ve hani muhteşem haliye ağzım açık kalmıştı. Şimdi sizlerle beraber aynı yolu gideceğiz. Oslo'dan yükümü aldım. Hamar'a götürüyorum ama direkt Hamar'a Oslo ile gitseydim arasında yüz kilometrelik fark vardı. Buradan döndüğüm için yedi yüz kilometrelik bir yola çıktı. Ve sizler için şu andan itibaren yeni yola giriyorum. Nordic Horizon'a ait kısma şu andan itibaren girdim. Zaten bu ayrımı tekrar düzenlemişler. Burada biliyorsunuz direkt orman içerisinde dönüyordunuz ve e, ileride sizlerin deyimiyle Kara Ambarcılar, Kamyoncular Derneği dediğiniz yer vardı. Oraya kadar gidebiliyordunuz. Oradan ilerisi zaten Bergen'e kadar giden bir yol ağıydı. Ama şimdi o yol ağına varmadan hemen gerisinden döndük. Ve şu anda Nordic Horizon D L C içerisinde yolumuza devam ediyoruz. Buradan sonraki gidecek olduğumuz yolun kademeli bir şekilde nasıl bir ha-, e, güzellikte olduğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz zaten. Yavaştan yukarıya doğru tırmanışımıza başladık. Yine Volvo kullanıyorum. Ee, arkamızda da y-, kaç tonluk bir yük var ona hemen bir bakmak gerekirse şöyle ketçap yük götürüyoruz. on beş tonluk bir yüküm var ve üç yüz dört kilometrelikte bir, e, yolum kaldığını buradan görebiliyorum. Şimdi şu şekilde yavaştan burada bir dönelim, dorseyi falan takmadan bir akarsu olduğunu görebiliyoruz burada. Burası bir yerleşke köy gibi bir yer açıkçası. Yani bu Norveç, e, kasabaları, köyleri zaten meşhur. O da bunlardan bir tanesi. Şimdi yavaştan yine ilerlemeye devam ediyoruz. Rampa yukarı. Hayırlısı olsun. Ufaktan şurada bir kasis gibi bir şey var. Tabii bu da bir sınır belirlemesi diyebilirim. iki yüz otuz beş kilometre diyor buradan Oslo'ya. Tabii biz Oslo'dan daha da yukarı çıkacak olduğumuz için yani Oslo'ya gitmeyeceğiz, Hamar'a. Aslında Oslo yolu üzerinde yine Hamar. Hatta haritada da nerede olduğumuzu da göstereyim. Şurada arkadaşlar bu yol üzerinden gideceğiz Hamar'a. Hamar'ın şu şirketine kadar gideceğiz. Dediğim gibi daha öncesinden bu yoldan geçtim. Yayındayken geçtim ve gerçekten çok hoşuma gitti. Sizlerle de bu yoldan geçmek istedim. Ee, bu arada Nordic Horizon D L C'mizin kaçıncı videosu bu? on ikinci videosu yanlış hatırlamıyorsam. Güzel bir video olacağından eminim. Yolun manzarasından dolayı bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ve aşağıda suyun içinde, suyun kenarında balık tutan bir adam da görünmekte.
Burada bir olay olmuş. Hemen şöyle bir geçeyim. Yol bayağı dar, bir de yolun kenarında aksiyon olunca yol daha da daralıyor. Tam kaza yapmalık <laughs> yerlerden bir tanesi ki zaten gördüğünüz üzere onlar da kaza yapmışlar orada. Çok güzel yerleşim yeri var. Bakar mısınız aşağıya doğru? Bayağı iyi, hoş bir yer. Mahalle futbolu oynamak için yer yapmışlar oraya. Etkinlik üstüne etkinlik geliyor şu an S C S'ye. Winterland etkinliği, yani yılbaşı yeni yıl etkinliği var oyunda. Onu da yapmadıysanız yapın. Nasıl yapılacak olduğunu bilmiyorsanız da bir önceki videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O videoda zaten gerekli bilgileri sizlere aktarıyorum. Onun haricinde S C S'nin bloglarına bir göz atmak gerekirse tam bence zamanı diyebilirim ama, e, blogda da fazla bir bilgi yok. E, yine klasik aynı bilgiler var. Yeni bir bilgi yayınlamadılar uzun süredir. Onu söyleyeyim. E, South Dakota ile alakalı bir bilgimiz vardı. Nordic Horizon'ın e, community ile alakalı bir e, bilgisi vardı. Luxembourg City, işte Benelux e, Rework güncellemesi ile alakalı Luxembourg City'ni tanıttılar bizlere. E, bir tane tırcı hanımefendi var. Onunla alakalı bir röportaj yapmışlardı. Onu tanıttılar, onu gösterdiler. Ve daha sonrasında Winterland, yani on beş Aralık'ta da Winterland'in duyurusunu yaptılar ve event'ı başlattı S C S. Çok güzel bir nokta şu anda, rampa yukarı buraya kadar çıktık ve yolumuza bu şekilde devam ediyoruz. Anlamadığım şekilde benim oyunum niye takılıyor? Onu gerçekten çözemedim. Tık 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 takılıyor böyle oyun. F P S ile alakalı bir durum da yok ama belki bilgisayara bir rest atmam gerekiyor olabilir. Bir yeniden başlatmayla ufak bir problem çözülebilir diye düşündüm. Videodan sonra onu deneyeceğim. Ben buraya ilk çıktığımda bayağı ağırdı benim dorsem ve ben bayağı bayağı yavaş yavaş çıkmıştım buraya ama şu an on beş tonluk dorse ile birlikte çok rahatlıkla tırmanabiliyoruz. Halen daha İsveç'te iki tane şehrim kaldı gitmediğim. Yani iki, iki tane dediğim, etkinliği bitirmek için iki tane şehre gitmem gerekiyor. Halen İsveç'te gidemedim. Norveç'te büyük bir çoğunluğu geçiyor oyunun. Ben de Norveç'te doya doya sizlere videolarımı çekmeye çalışıyorum. Ve yukarıya doğru da yavaştan ilerliyoruz. Oyun böyle tık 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 takılıyor nedense. Onu bir türlü anlamadım, çözemedim.
Benim de en tilt olduğum şeylerden bir tanesidir o tık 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 takılma olayı. Onu şu an daha da fark et-, ediyorum. Bayağı rahatsız edici bir durum. Belki sizler de videoyu izlerken rahatsız olabilirsiniz bu konuya. Şu an yedinci vites bağıra bağıra çıkıyor aracımız. Oy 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 oy. Nasıl geldi öyle yukarıdan? Ben de kontrol etmedim. Bayağı hızlı girdi yola eleman. kırk üç bin üç yüz otuz dokuz kilometrede aracımız. yedi yüz elli sekiz saatlik bir çalışma saat süresi var motorun. Yani tribi sıfırlamadım. Bu triple beraber devam ediyoruz. elli bin kilometreden sonra frene bastığımda gıcırdamaya başlayacak artık arabam. Öyle bir durum oluyor biliyorsunuz. Bunda. Minik minik droplar yaşıyorum. Evet, dağ tarafını çıktık. Şimdi rampa aşağı inişimizi başlatıyoruz. Böyle ormanlık alandan çıktıktan sonra güzel bir noktadan aşağı iniyoruz. Bu arada harici sözleşme kullanıyorum ama yine de hızlanıyor araba rampa aşağı gittiğim için. Burada rötarderımı çekip o şekilde yavaşlatmak istedim. Kapatayım. Gidecek olduğum yol birazcık virajlı olduğu için sıkıntı. Hızlıca salamıyorum arabayı rampa aşağı. Keşke şu yollardan da gidebilsek sağa sola. Adam taklatmış burada. Nasıl başardın onu ya? Hiç olmayacak bir yer. <clears throat> Keskin bir dönüş. Gerçek anlamda keskin bir dönüş.
Yani bu İskandinav bölgelerin ani şekilde karşınıza ne çıkaracak olduğunu bilemezsiniz. Böyle bir durum var. Anlık olarak yol bir anda kaybolabiliyor önünüzden. Çok dikkat etmek gerek. Aynı yerden üç kez falan geçtiğime rağmen farklı bir noktadan bahsediyorum. Yine aynı yerde aynı hatayı yapıyorum. Bir anda yol karşımdan yok oluyor gelirken. Hani map'te öyle görünmüyor ama yanına gittiğinizde yolun bir anda geri döndüğünü fark ediyorsunuz. O çok kötü bir şey. Aldanıyorsun, altmış yetmişte geliyorsun falan diyorsun. Yani altmış yetmişte gidiyorum, ben bu yolu dönerim. Dibine bir giriyorsun abi, otuz kilometre, otuz kilometreye kadar düşmen gerekiyor dönebilmen için. Öyle yanıltıcı yerler de var dönüş için. Bayağı sıkıntı, dikkatli olmak gerek. Oyun bile olsa büyük dikkat gerektiriyor. Çok güzel bir yol. Ben gidiyoruz şu anda orman içinde. Çam ağaçlarıyla birlikte. Güzel bir yolculuk. Şimdi buradan da döneceğiz. Oyun saatine göre iki saat yirmi bir dakikalık yolumuz kaldı. Ama yüz kırk beş kilometrelik de bir yolumuz kalmış açıkçası. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Yani yolun güzelliği der susarım. Başka da bir şey demem. Orman içinde bu güzel bir görüntü. Mesela şuranın inişi mükemmel ya.
Rötardere alışık olduğum için ben sürekli kullanıyorum. Bol bol. Fren yerine rötarderi çok fazla kullanıyorum. Tercih ediyorum. Gerçekte araç falan kullanırken de elim rötarder arıyor yani direksiyonda. Tabii öyle bir şey olmadığı için onu yapamıyoruz. Silecek kolunu bazen tutup çekmeye çalışıyorum. Çok garip bir durum. Ama hallediyoruz, anlaşıyoruz. Ve o muhteşem yolu şu anda indik sayılır ve şehre doğru artık gideceğiz. Gösterecek olduğum yollardan bir tanesiydi ve onu da sizlere bu şekilde göstermiş oldum. Ya dağ yolunu çıkarken yaptı bu arada. Onun haricinde teklemedi oyun. Çok ilginç. Gerçekten ilginç. Şurada bir bak bir dere var. Akıyor. Hala bir saat on iki dakika var gösteriyor ama. Olsun, yapacak bir şey yok. Git git yol bitmiyor abi. Burayı ilk gördüğümde füze sandım, biliyor musunuz? Hava savunma sistemi sandım onu. Normal yayındayken, ilk oynarken.
Yine mesela takıldı. Bak yine takıldı. İlginç ya. Yine takıldı. on bir on ikiye falan atıyor araba kendi kendine. Hiçbir şey yapmıyorum ben. Kendi kafasına göre vites değiştiriyor öyle giderken yolda. Canı sıkılıyor tamamen. Ee, Oslo Hamar yoluna buradan dönüyoruz. Hamar'a doğru yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Tabii dönebilirsek, hani yolda araba yoksa döneceğiz. Tamam, ambulans buraya gelmiyor. Ben dönebilirim. Oslo yüz on sekiz kilometre. Şu anda buradan sizler için koskoca bir haritayı dolaştım. Sırf video çekebilmek için. Şimdi diğer dersiniz abi niye sıfır kamerasıyla video çekmiyorsun? Sevmiyorum. Çünkü sıfır kamerasıyla o arabayı oraya koyup o videoyu oradan çekmek hoşuma gitmiyor. Sürmem lazım. O yüzden birçok noktada ben aslında bırakmış olduğum yerde videoyu çekmeyi seviyorum. Yani en son araba buradaysa şimdi belki buradan bir, bir farklı noktaya sürerek geçip orada videomu çekeceğim sizlere. Ama bunların hepsi sürerek ve oyun oynayarak yapılıyor. Böyle bir durum söz konusu. Seviyorum böyle yapmayı. Kendim için de hani oynamış oluyorum oyunu bir nebze. Müziğimi açıyorum. Oyunumu oynuyorum. Video çekilecek yerde videomu çekiyorum. Sonra işimi hallediyorum. O şekilde yani yap-, yaptığım şey bu. Sadece video çekmek için çekmiyorum yani. Oynuyorum aslında. Video zamanları bunu. Video hazırlıklarında.
Şimdi şurada bir dönelim. Ve Hamar'daki şirkete geldik. Yükümüzü nereye bırakıyoruz? Yükümüzü buraya düz yere çekeceğiz. Bırakacağız. Güzel giriyordum da o son manevra kötü oldu. Evet. Güzel bir video olduğuna inanıyorum. Ee, Volvo aracımızla birlikte yükümüzü Hamar şehrine getirdik. Gelmiş olduğumuz, yolculuk yapmış olduğumuz şehir zaten şehir diyorum. Yol mükemmeldi. Ve videomuzu burada noktalayabiliriz. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.